Galatasaray hazırlık maçında Göztepe'ye konuk oluyor. Evet. Maç İzmir Atatürk Stadyumunda. Göztepe'nin forması damalı mı olsun çubuklu mu? Çubuklu forma daha iyi gözüküyor. Galatasaray ise beyaz formayla sahaya çıkacak. Oyun planlarına geçiyoruz. Göztepe kalede Tolgahan, defansta Sabutay Aytek, sağ bekte Volkan, sol bekte Osman, orta sahada ön libero Fatih Yiğen, orta saha Cihan Yılmaz, Tolga Çavdar, sol kanat Enes Kubat, sağ kanat Furkan Alakmak, forvet ise Şaban Yılmaz Genişyürek. Maç İzmir Atatürk Stadyumunda. Evet. Start turtu geçiyoruz. Ve maça başlıyoruz. Göztepe Galatasaray'ı konuk ediyor. Hmm. Spikeriniz ben olacağım için anlatımı kapatıyorum. Ve maça Göztepe başlıyor. Şaban'dan Tolga'ya. Tolga Volkan'ı gördü. Volkan baktı Fatih Yiğen. Ön libero oynayan Fatih Yiğen Cihan'a verdi. Oyun kurucu Cihan Hamit karşısında Osman'a aktardı. Enes Kubat, Cihan Yılmaz, Fatih Yiğen, Tolga Çavdar. Pas vereceği bir arkadaş Furkan geldi. Furkan Şaban'ı kaçırdı. Geçmedi top. Şimdi Selçuk İnan'dan Schneider'e. Schneider Drogba'ya, Sabutay var. Drogba gidiyor. Sabutay kademede. Drogba çekti. Sabutay, Sabutay, Sabutay. Fatih Enes'e verdi. Enes Şaban'a kaç dedi. Semih müdahale ediyor. Enes baskı. Cihan aldı. Cihan uzun oynadı. Felipe Melo'da kaldı top. Semih'ten Sabri'ye. Sneijder. Sneijder. Sabutay'dan bir kritik müdahale daha geliyor. Enes Kubat. Tolga'ya verdi. Tolga geçmedi. Cihan attı, kaçıyor. Semih var kademede. Şaban gidiyor. Şaban topu çekti. Şaban vuruş, defanstan döndü. İnanılmaz bir gol pozisyonu kaçtı Şaban'la Göztepe adına. Şaban nasıl kaçırırsın bunu diyor taraftarlar. Burak aldı. Şimdi Burak gidiyor. Sabutay kademede. Sabutay kritik müdahale. Sneijder'de kaldı. Sneijder vurdu. Tolgahan çıkardı. İnanılmaz bir pozisyon. İki güzel hareket. Tolgahan başarılı. Şimdi korneri kullanacak Sneijder sağ kanattan. Sneijder kullandı. Drogba vurdu. Avuta gitti. Drogba avuta vurdu.
Tolgan. Sabutay'a. Sabutay. Osman Fırat. Cihan'a atak oynamak istiyor Göztepe. Enes Kubat Şaban'a kaç dedi Şaban. Sabri'ye kaldı top. Şimdi Melo, Snyder hızlı çalışmak isterken Aytek kademede. Tolgan. Tolga'dan Furkan'a geçmedi. Selçuk İnan. Snyder. Aytek. Gelişini oynadı Furkan. Şaban aldı. Şaban alamadı. Furkan'ı bıraktı, Şaban alamadı. Şaban gitse karşı karşıya kalacak. Muslera ile Enes. Cihan'a. Cihan tekrar Enes'e indirdi. Enes'ten Cihan'a geçmedi. Semih var. Riske girmiyor Semih, taça gönderiyor. Enes'ten Cihan'a. Cihan'dan tekrar Enes'e. Enes Osman Fırat'a döndü. Osman Tolga'ya. Tolga indirdi, başarısız. Melo, Snyder hızlı çıkmak istiyor Galatasaray. Fatih Yan kademede Cihan, Şaban'a, Şaban vurursa tehlike. Şaban vuruyor, avuta gidiyor. Hayır, korner. Niko'nun müdahalesi var. Korner Fatih Yen. Cihan'a, Cihan çekti pası, Melo'ya geçti. Sabutay. Osman Fırat'a. Osman Şaban. Şaban karşı karşıya. Şaban vurdu, direkten döndü. Şaban vurdu, direkten döndü. İnanılmaz bir gol pozisyonu kaçtı Göztepe adına. Şaban vurdu, direkten döndü. Bir orta geldi. Furkan indirdi. Kendi topuna koşuyor. Volkan'a geçmiyor. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı Göztepe adına. Selçuk İnan çalım attı şimdi. Drogba, Drogba Burak'a bıraktı. Soldan Drogba geliyor. İki kişi birden geçti. Burak. Defans sağlam Göztepe'de. Aytek'ten pas hatası. Riera. Drogba. Aytek kritik bir müdahale, korner. Şut Tolgahan. Tolgahan, Tolgahan. Şimdi Enes. Osman'a bıraktı. Osman'dan Cihan. Fatih Yen. Volkan Altın. Yeni transferi Göztepe'nin. Çekti. Pası Şaban'ın koşu yoluna geçmiyor. Snyder. Bir müdahale Volkan'dan. Riera aldı. Snyder attı. Burak. Riera'ya. Tolga orta sahadan geldi. Baskı Volkan. Taç Galatasaray'ın. Selçuk'tan Burak'a. Burak. Geçmiyor. Furkan. Kaç diyor Şaban'a. Şaban'a iyi bir pas. Muslera çıkmakta tereddüt etti. Bir müdahale. Evet. Sabri alacak. İyi bir ataktı Muslera. iki saniye falan geç davransa Şaban karşı karşıya kalacak kaleciyle. Offside bekliyor. Offside yok. Hamit. Hamit. Tolgan çıktı. Kale boş. Ve top ağlara gidiyor.
Top ağlara gidiyor. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Defanslı bir boşluk. Tolga'dan zamansız çıkış ve durum bir sıfır oluyor. Furkan döndürdü. Furkan oyunu açmak istedi. Fatih Enes. Kaç dedi? Semih Kaya müdahale ediyor. Şaban'a geçmiyor. Tam sağ baskı Göztepe. Tam sağ baskı Şaban. Furkan'a kaçırdı. Furkan karşı karşıya kaldı. Furkan vurdu, gol oldu. Gol oldu. Karşılık gecikmiyor Göztepe'de. Karşılık gecikmiyor. Furkan atıyor. Göztepe durumu bir bire getiriyor. Furkan Alakmak. Şaban'ın güzel pası. Furkan'ın golü. Durum şimdi bir bir. Goller ardı ardına geliyor İzmir Atatürk Stadyumunda. Goller ardı ardına geliyor. Nkunku, Riera, Yanko, Felipe Melo, Hamit Altıntop, Enes baskı Sabri'de kaldı. Semih Kaya, Enes baskı olmadı. Drogba kaçıyor. Volkan kademede. Sabutay. Riskli paslar defansta Göztepe adına Fatih Yen. Uzun bir top. Riera var. Tolga'dan önce. Riera'nın bir dakika uzatma verildi bu arada. İlk kırk beş dakikaya. Tolga'da kaldı. Tolga Adana Spor'dan geldi. Kiralık olarak geldi fakat opsiyon hakkı Göztepe'de derken ilk kırk beş dakika bir birlik beraberlikle sonuçlanıyor. Göztepe daha etkili gördüğünüz gibi. yüzde elli dört toplu oynama oranlarında kaleye çekilen dört şut. Galatasaray'ın ise üç şutu var. İkinci yarıya Galatasaray başlıyor. Drogba'dan Sneijder'e, Sneijder'den Selçuk'a, Selçuk'tan Yanköy'e. Riera, Semih Kaya, Felipe, Sarıoğlu, Drogba, Sneijder'den önce Fatih Yen, Cihan açıyor oyunu Enes Kubat. Geçmiyor Melo'dan. Enes'ten Cihan'a, Cihan'dan Enes'e. Şaban'a çok güzel bir top. Şaban çekti. Geçemedi Selçuk'u. Selçuk İnan'ı geçemedi. Sneijder baskı. İşine Felipe Melo, Burak, Riera. Bir çalım. Manfred Fatih Yen. Cihan Yılmaz. Offside yok Şaban. Muslera çıkıştı. Kale boş kaldı. Furkan gelişine vurdu. Defansa çarptı top.
Keu uzaklaştırdı Hamit Altıntop. İndirdi Sabri'ye. Sabri'ye Hamit Altıntop. Bomboş. Sabutay karşılamak istiyor. Sabutay'a geçti. Orta geldi Aytek. Osman, Cihan. Uzun top. Selçuk var. Şaban geçti. Şaban karşı karşıya kaldı. Şaban gidiyor. Vurdu, gol. Gol, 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 gol. Şaban attı, iki bir oldu. Müthiş bir pas. Harika bir gol. Tecavüzcü Şaban gol atıyor. Göztepe durumu iki bire getiriyor. Göztepe öne geçiyor İzmir Atatürk Stadyumunda. elli bin Göztepe taraftarı ayakta. Galatasaray ise yüzde beşlik kontenjan halinde iki bin beş yüz taraftarı destekliyor. Burak Yılmaz. Riera'ya. Aytek baskı. Aytek alıyor. Fatih Yiğen hemen Tolga'ya verdi. Tolga. Pası Enes'e. Enes Şaban'a kaç dedi. Şaban kaçtı. Semih var kademede. Semih alıyor. Sabri'den bir pas hatası, Şaban araya giriyor. Şaban vurdurmuyorlar. Taça çıkacak. Evet, taça çıktı. Osman'dan tekrar Enes. Enes. Orta defansa çarptı. Tolga araya girdi, vurdu Muslera. Defans kornere. İnanılmaz. Dakika altmış bir. Cihan Yılmaz çevirdi Enes'e. Enes vurdu kaleye, Muslera döndü top. Furkan gol! Gol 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 gol. Furkan kendisinin ikinci takımın üçüncü golünü attı. Göztepe durumu üç bire getirdi. Müthiş bir pozisyon. Gol geliyorum dedi adeta. Bundan önce de kaçırılan gol vardı. Muslera'dan döndü. Furkan zor açı. Defansa çarpıyor, ağlara gidiyor ama gol Furkan'a yazılıyor. Göztepe durumu üç bir yapıyor. Furkan Alakmak. Nankeu. Snyder. Burak. Başarısız. Taç Göztepe'nin Volkan'dan Fatih'e, Fatih'ten Furkan'a, tekrar Fatih. Tolga derinlemesine pas. Şaban'ın koşu yoluna, Şaban önüne alabilir mi? Aldı. Şaban defans araya giriyor. Semih araya giriyor. Semih araya giriyor. Dördüncü golü kaçırıyor Göztepe. Göztepe müthiş oynuyor bugün. Tolga derinlemesine pas. Şaban alabilecek mi? Alamadı. Felipe Melo. Hamit Altıntop. Osman Fırat aldı. Defans tekrar araya girdi. Hamit. Snyder. Snyder. Aytekin yaptığı hareket foul olarak nitelendiriyor hakem. Tehlikeli bir nokta. Bu maçtan Snyder geçecek.
Baraj kuruldu. Sneijder uzak mesafe kaleye. Son anda Tolgan. Ve avuta çıkartıyor. Kaleyi bulan şutlar on bire dört. Göztepe oyunun tek hakimi. Osman Fırat. Derinlemesine bir top daha Şaban'a. Şaban önüne aldı. Şaban geçemedi. Şaban'a çarptı Muslera. İnanılmaz bir pozisyon Muslera'da kaldı. Burak, Sneijder baskı sonuç getirebilir mi? Getirmiyor. Şimdi Burak Furkan'ı geçti. Sneijder derinlemesine defansa çarptı top. Drogba. Aytek var. Burak. Aytek taç. Galatasaray'ın. Burak'tan Sneijder'e. Sneijder bir çalım. İkinci çalım gelmiyor. Şaban hemen indirdi. Cihan'a verdi. Cihan Şaban'a kaç dedi. Müthiş bir pas. Şaban karşı karşıya kaldı. Şaban gidiyor. Şaban direkten döndü. Bir pozisyon daha direkten dönüyor. İnanılmaz şeyler oluyor İzmir Atatürk Stadı'nda. Şaban günün şanslı ismi. Burak. Melo, Furkan baskı. Nenko. Osman indirdi. Tolga. Tolga'dan Aytek. Aytek Fatih Yiğen. Geçmedi. Tekrar Aytek. Tolga'ya, Tolga'dan Fatih Yiğen. Derinlemesine bir top daha. Bir isabetli top daha Şaban. Poz açısı zor. Şaban Enes'e bıraktı. Enes çekti. Enes topla çok oynadı. Baskı geldi bu arada. Riera. Furkan'a çarptı, avuta çıktı. Muslera. Tolga'dan önce şimdi Sneijder. Burak. Drogba'ya. Drogba. Müthiş bir müdahale Aytek'ten. Gol fırsatına izin vermiyor. Tolga <laughs> defansa çarpan top etkisini yitiriyor. Drogba Sneijder'e. Sneijder, Aytek, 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 Aytek. Enes Şaban'a müthiş gördü. Şaban önüne aldı. Şaban vuruş avuta. Şaban nasıl kaçırırsın bunu diyor arkadaşları. Bunu asla taraftarlar beş beş diye bağıracaktı Galatasaray'da oyuncu değişikliği. Buna giriyor, Riera çıkıyor. Afrikalı girdi, İspanyol çıktı Galatasaray'da. Şaban. Offside yok. Enes'i gördü. Enes kötü bir pas. Sabri var kademede. Şaban basıyor. Kaleci Muslera.
Cihan Tolga'ya. Tolga yerde, hakem oyna diyor. Hakem oyna diyor. Hakem oyna diyor. Bir dakikalık uzatma doldu. Hakem devam ettiriyor. Belki de son atak. Burak Aytek kademede. Tolga'ya geçmiyor. Snyder uzaktan şut, Tolga başarılı. Tolga başarılı. Bir dakika uzatma vermesine rağmen üç dakika oynatıyor hakem. Snyder orta. Bomboş. Bomboş pozisyon kaçtı Galatasaray adına ve maç bitti. Göztepe maçın galibi. Göztepe üç, Galatasaray bir. Maç sonucu. İstatistiklerde de her anda önde Göztepe. yüzde elli bire kırk dokuz, şutlarda on üçe beş. Maçın yıldızına geldiğimizde ise yedi buçuk puan alan Şaban maçın yıldızı. İkincisi ise yedi puan alan Cihan Yılmaz seçiliyor. Göztepe'de.